Hepinize tekrar merhaba. Şimdi sizlerle beraber PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Bugün böyle birazcık yüksek sesli bir giriş yapmak istedim. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki ben video atmamda haberdar olun. Yalnız ben bir önceki videomda demiştim PES iki bin yirmi iki diye. PES iki bin yirmi birmiş. Ben yanlış biliyormuşum. Neyse hemen şöyle maç diyelim. E-futbol diyelim. Ve standart maça. Ama rakibin bağlantısı ya da benim bağlantım gitmez. Daha doğrusu internetimiz. Arkadaşlar burada bu birazcık dinleyen bu sesi. Cam açık bu o ses, yani korkmanıza gerek yok. Bir şey mi oluyor acaba diye korkmanıza gerek yok. Benden geliyordur o ses. Ya size cam açıksa oradan da geliyor olabilir. Bakalım rakip kim? Arkadaşlar burada çok fazla şey videosu çekmeye başladım. Oyun videosu. Böyle tepki videoları da gelmeye derken Adana Demirspor geliyor karşıma. Ben direkt onaylıyorum. İşte rakip ayarları seçiyor. Aha ne çok seçti. Neyse. Bak buradan da bir şey öğrendim ha. Güzel. Adana Demirspor'u ben tokatlarım abi. Ama internetim gidebilir. Şu alttaki şey gitsin başlayacağım ha. Ben direkt başlıyorum abi. Oo aldı benden topu. Güçlü birine benziyor. E dondu. Ha. Ver. Böyle yüksekten vuralım.
Ben topu alamıyorum. Aha. Bak diyeceksin ki ben topu alamıyorum ki gol at. Ben topu alamıyorum ki gol atayım diyecektim. Aldım topu. Gol, ya gol zannettim. Hayır ya. Ama çok yakınlaştım. Keşke gol olsaydı. Ha, kart verdi bana. Orada arkadan kaymıştım ya herhalde o. Ver bakayım topu. E bende de Guios vardı ama. Koş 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 koş. Yes. Çıktı. Çıktı çıktı ama benden çıktı. Ver bakayım. Senden çıktı. Senden mi? Galiba ondan çıktı. Yo. Yes. Hemen ben bir vereyim şöyle. Çok güzel gidiyorum şu anda. Evet. Evet. Hayır. Evet, evet, hayır. Yes. Yüksek D G. Hop. Hop. Hop, ne oldu? Ya şimdi de donmazsın be oyun. Tam şutu vurduğum an dondu. Çok sinir edici, sinir edici bir olay. Galiba bir şeyler yaptı. Kısa köşe vuruşu. Ya arabası vermiştim ben. Niye olmadı bu? Aa, çıktı çıktı, senden çıktı. Adamdan çıktı. Yine korner kullanacağım. Kısa köşe vuruşu abi. Ara pas. Ya böyle bir şey olamaz. Ama yine çıktı. Out mu bu sefer de? Galiba out. Evet. Alamadım. Aldım. Şimdi aldım. Şimdi aldım. Koş. Bak ben çok pas veriyorum. Aha. Ya o nasıl geçti benim peşimden? Ver bakayım sen bana onu.
Ya foul var ya. Yaptığım faulü şimdi mi verir be hakem? Kırmızı kart yemedim değil mi? Oh be. Green Willie'miş. Ya, ben de zannettim kaleye vuracak ya. Gol izin yok, gol izin yok, gol izin yok. Varmış. Galiba varmış. Evet varmış ya. Gol izin varmış ya. Nefesim yetmedi. Çok sinirlendim. Yes. Hadi. Bana gol attığınız zaman ben bir sinirli oynuyorum. Ve böylece ben de gol atıyorum. Atamıyormuşum arkadaşlar. Atamıyormuşum. Atamıyormuşum. Kaç kere söyledim <laughs> acaba atamıyormuşum diye. Ver. Topu ver, topu ver, topu ver. Topu ver. Yeah. Yes. Hadi, hadi, hadi. Ya üf. Ayağında sorun var. Benim adamımın ayağında sorun var. Hile. Hile, benim adamımın ayağında sorun var. Hile. Niye duraklatıyor bu adam sürekli? Karşımdakinin ismi Emir'miş. Adana Demirspor'un altında yazıyor. Hadi bakalım devam. Yine mi foul var? Foul yok ki bu sefer. Penaltı da vermezsin buna. Ya da sarı kart. En fazla o yere. Aa, adam bana yapmış. Groza. Groza değil de Groza diyelim. Donma artık. Kesin gole gidiyordum ben. İkinci yarı. Umarım yok olmam. Yok olmam, umarım kaybetmem.
Ver bakayım sen bana o topu. Verme hoca bana da bir şey. Sinir oluyorum şöyle hakemlere ya. Allah aşkına verirse direkt ver, bekletmeden ver değilse de. Hani değilse de verme abi yani. Niye boş boşuna bekletiyor ki bizi? Benim demek istediğim yani faul olduğu anda o zaman versin faulü. Birazcık bekletiyor. Ya topu ver topu. Bu adam birazcık şey çıktı. Güçlü bir çıktı. Pro bir adamla karşılaştım ya. Kesin gol atamam ha. Ağlamak istiyorum. Kaybedersem çok kötü olacak yalnız. Ver. Yeah. Niye böyle oluyor? Ya, o topu ver. Topu ver oğlum. Topu ver topu. Ben direkt şöyle hiç şey yapmıyorum. Bana adı ben adama yaptım değil mi? Kesin ben adama yaptım. Penaltı verecek. Ne dedim ben? A- adam bana yapmış. Ya ben niye bilmiyordum adamın bana yaptığını? Paslaşa paslaşa gitmek şu anda benim için çok iyi bir şey. Evet. Hayır. Gol! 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 Yes be! Kendi kalesine attı adam. Gol! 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 Fol yok, fol yok hocam, fol yok. E ama fol var, gol değil. Gol sayılmaz, fol var. Gol sayılmaz ki, fol var. Aa! Folü vermedi, golü verdi. Genelde folü veriyorsun. Şimdi mi gol vereceksin? Galiba bu hakem beni sinir etmeyi çok seviyor. Bak işte diyordum bağlantım inşallah gitmez diye. Bir de şimdi başka bir tur daha atarım, maç daha doğrusu. Onda da şey olur. Üçüncü yarı diye bir şey çıkar bir an. Onda bağlantı kesilir. Hadi kur artık bağlantıyı. İnşallah beni atmaz. Ya da maç bitiyor falan da.
Arkadaşlar neyse ya, bugünlük video bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki ben video attığım anda haberdar olun. Çok sinirlendim ya. Hem gol atamıyorum hem bağlantım kesildi. O yüzden bayağı sinirlendim. Neyse görüşürüz. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki ben video attığım anda haberdar olun. Hoşça kalın.